Lan oğlum upgrade mi aldın lan? Dur geleyim. He, evet aldım. Oğlum çok güçlü olmuşsun diyeceğim de götüne şey girdi, o kadar ağır şey tutulur mu? Doğru diyorsun. Ben şu bir şu upgrade'leri yenileyim. Zank. Kendime sıkma ama sıkma tehlikesiyle karşı karşıya olduğum için bunu şöyle anlatacağım. Anladın mı? Anladım anladım. Ya oğlum ben niye sürekli ölüp ölüp duruyorum ya? Bilmiyorum ki. Oğlum bunlar bana çok mu ağır geliyor yoksa ben mi öleyim? Vallahi herhalde upgrade'leri kaldıramıyorum. Oğlum o değil de galiba eldivenleri kaldıramıyorum ben. Taktığım eldivenler ne kadar ağırsa artık. Bir dakika lan. Bir tane elimdeki şey kopmuş. Evet. Neyse artık upgrade'siz devam edeceğim. Çünkü upgrade'li olunca şey oluyorum. Hı. Bizim de hassas yanımız çıkacak yakında. Lan oğlum tek hassasçım benim lan. Sus. Niye? Ya. Uh, ne yaptın lan? Tek hassasçım benim kardeş. Öyle mi? Yanlış giyeceğim. Uh, dayanmalıyım. Nerede benim? Heh, tamam. Tek hassasçın sensin ya. Üzgünüm kanka, bu önemliydi. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Ya. Oğlum bana niye vuruyorsun? Bunun bedelini... Lan oğlum. Ve... Lan elimden nasıl bırak? Şimdi sıra bende. Lan oğlum ters tarafa nasıl ters tarafa? Güzel taraf işte ya. Ters tarafa. Cidden ters tarafa tuttuğumu niye söyledin? Ya oğlum al yani nesine bana karışma. Tamam son. Bunun tadını aldım. Tamam. Ver lan silahını. Lan. O silahını yoksa öleceğim ben ya, yeter artık. Tamam hadi sen git aga. Tamam.
Bir de benim silahları gözüküyor. He, zank. Bir, birinci upgrade'imi comeback attı. Oğlum bir şey diyeceğim lan. Şimdi diğer upgrade de gelsin artık. Savaşmaya hazırım. Ben ben asa e, kanka sana ne olmuş ya? Eh, benim hiç savaşmamın bile izin vermedim. Bırak o silahı da gel. Benim için hiç sıkıntı değil. Hatta bir silah sileyim. Oga. Kanka ben ay kanka demişim. Ben niye sanki götüm sikilir yesine duruyorum ya? Ben bilmem de. Hadi bakalım. Hazırlan gardını. Lan kafam. Gerçekten bu kadar mıydı? Hıttırı hıttırı hıttırı. Aa, ayağımı kırdım. Kendi silahına kendi yara. Gitti lan. Neyse silahımın yokluğunda ben de şunları kullanayım. En fazla ne olabilir ki? Skibidi skibidi skibidi. Dur yanlış oldu. Dop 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 yes yes. Dop dop buna da yes yes'ine de başlarım. Dop dop yes yes onu mu öldürdün? Ha. Ah. Gel lan böyle. Tamam. Gel buraya tuvaletçik. Ha, ağırmışsın da tuvalet. Zaten kendisini öldürdü. Mal. Hmm. Benim bir de bunu şey yapmam lazım. Oğlum öylesin mi tuttu lan? <laughs> Benim burada olduğumu unut. Sen, sen kimsin lan? Yıldızları geri ver diyorum sana. Yıldızlarını, yıldızlarımızı geri verin. Yoksa olacak da. Yıldızınız bizde değil. Yıldızınıza. Yoksa olacaklardan biz sorumlu değiliz. Şeyinizi öldürürüz. Hayır hayır hayır, onu öldürürüz. Oh. Hayır hayır hayır. Tahmin ettiğim yerden olmaz. Tahmin ettiğin yerden yapacağım ben. Acımayacak. Hayır hayır hayır. Ah! Ne yaptın lan sen? Artık öyle ne olursun. Yıldızlarımızı geri vermeden gittik. Melonlar kötü. Ama yeni bir ya da şimdi gelmesin bu. Corn. Hmm. Hmm. Bir corn. Yıldızları geri veri öldüreceğim. Zıt, orada bir şey mi duydum ben? Hayır hayır hayır, yanlışlıkla. Yıldızlarını sikeyim. Elim yok oldu. Yıldızını sikeyim. Lan. <laughs> Onu bana işleyeceğini mi zannettin? Küçücük bir şey büyük bir şeye dönüşebilir çocuklar. Belki büyüyünce siz de benim gibi bir oç olabilirsin. Ne diyorum lan ben? Ne diyorsun lan sen? Dım dım tış, dım dım tış, dım dım tış, dım dım tış, dım dım tış. Ayağımı kırdım. Aya ayağım gitti, bir ayağım gitti. Oğlum Titan Titan Melon'dan önce nasıl bir ayağımı kanananananı. Evet. Kaslı pumpkin tuvalet. Kaslı pumpkin. Kaslı pumpkin tuvalet. Aman koyayım. Pump tuvalet ne yapayım lan pump tuvalet. Bana pump tuvalet deyip durma. Çok sinirimi bozuyorsun. Fıtırı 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 fıtırı.
Ne yaptın lan? Gövdemi siktin. Tam tuvalet yüzünden oldu. Ha. O lanet titanımı öldürdünüz. Titanım. Tit ama o ölmedi. Aslında ölmemişti. Demek yeniden parazitlenmek güzel bir his derler. Gerçekten de güzel bir hismiş. Ama aslında hayır, bunu ben demek istemedim. Demek istedim lan, sus. Boom. O nasıl bir çarpmaydı? Ananın amına koyayım. Hep senin yüzünden oldu parazit. Yine korumun bir kısmı yanıyor. Ve karşısında yeni bir titan vardı. Yani titan değildi. Tank. Nerede bu? Heh. Holiday tank. Ya boom. Ha. Hedef görüldü beyler. Hedef görüldü. Ha. Hemen başlatalım şunu. Birimiz öldük ama iyiyiz. Merak etme kaptan. Tamam, şimdi daha çok yaralanabilirsiniz. Nasıl yani? Şöyle yani. Mesela yani. Çu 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 çu. Hamada kam. Kakam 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 ama da hayır hayır hayır. Çakılmasın. Aa, bu Leicester'da gitmiş bunun. Boom. Hazırsınız. Patlatıyoruz. Hayır hayır hayır, hayır. Sakın yapmayın. Sakın patlatmayın. Bakın ben parazitli olabilirim ama yine de iyi biriyim. He he, parazitliyken halinde görüyoruz. Hayır. Olamaz. Korumu yakacaksınız beyler. Zaten amacımız da o ya. Q. Boom. Ve hazırsanız boom.
O neydi lan? Hayır hayır hayır. Ne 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 tanktaki herkes ölmüş bitmiş durumdaydı. Ve tank korun için de aynı durum geçerliydi. Lan ne yaptınız lan? Korumu yine yakmayı becerdin. Tam korumu yanmamış. Ee, bir dakika. Galiba korumu da yaktınız. Galiba korumu da yaktınız. Değil mi lan? Değil mi lühler? Valla biraz korunu yakmış olabiliriz. Bir dakika bir bakacağım. Evet tamam. Lan korum dışarıya çıkmış. Nasıl biraz? İşte birazcık oldu. Elim, elimi, elim olamaz. Elim gitmiş. Ya ellerim kırılmış. Baksanıza. Amına ke. Parazitin haline bak. Ne yapmışız aga? Inspected. Şimdi bunun baş belaları kimdi arkadaşlar? Kop Melon kopter tabii ki. Melon kopter çünkü ne yapabiliyor? Bunun korunu bayağı bir hasar verebiliyor. E biz ne yapacağız? Bunun korunu patlatacağız. Öyle bir hasar vereceğiz ki yaşayamayacak duruma getireceğiz. Ondan sonra ee, bunun paraziti son anda kurtulacak ama çok geç olacak. Ya oğlum bu da çok yavaş ya. Şimdi birazcık mamalık bir şeyler verelim. Çerezlik mesela. Bu neymiş? He gerçekten mi oyuna bardak katıcı eklemişler. Uy, işte bu yakabilir kadar güçlü. Korun yanıyor bay beceriksiz. Korumu söndüreceksiniz. Ne yap? Bunun eli devreye girsin. Artık ha, korumu söndüreceksin. Bu da düşmeye başlasın. Hayır silahım silahım olamaz silahım. Uçmalıyım.
Bu da yansın. Yanam yakamıyoruz ki. Kill ölmüş zaten şöyle. Şimdi paraziti yaşatmayacağız. Lan kendime niye sıkıyorum? Hayır. Bu bir dönsün. Skibidi dur bir dakika. Parazitten kurtuldum lan. Neye dönmeye dönmeye devam et dönmeye. Ben şöyle elimi şey yapayım. Geber bakalım parazit. Pardon. Kurtuldun mu? He, skibidi dabıdı dabıdı. Lan. Sanki skibidi tuvalet çekiyoruz. Hayır yeter artık. Skibidi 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 skibidi. Ulan yanlış yere sık. Hayır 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 hayır. Hayır, blaster'ımın içine sıkmayacaksın değil mi? Tamam. Bu da buraya gelsin. Bu da buraya, tamam. Ya. Boom. Blaster'ım. Şimdi bunun blaster'ı gitsin. Şeyin şeyleri de yanmaya başladı. Zınk. Blaster'ım gitti. Merak etme parazitçik. Sana çok iyi davranacağız. Parazitin bir ayağı da gitsin. Şöyle güzelinden aya ayağa gitmiyor ki. Ya bam bam. Dur bir dakika arkadaşlar, benim şöyle şey yapmam lazım. Şunu şu götüne bir tane şey sokalım. Bir tane daha götüne şey sokalım. Tamam. Boom. Bunu bir şey yapalım. Bunun tadına bak lan. Bunun götüne şey sokamadık mı artık? Yürü sokalım şuna. <coughs> Yapsın bir. Yapsana oğlum. Tamam artık sokalım şunun götüne şeyi. Hayır. Gibi de da da bu. Lan oğlum bu niye ölmüyor? Ölsene amına koyayım. E, skibidi double W W W W yes yes yes. Kafası ne? Kafam mı patladı? Nani nani. Bir tanesi de buna vurup düşmesini sağlasın.
Enable gravity'sini ayarlıyoruz. Hepsinin enable gravity'si açık. Tabudu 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 yes yes yes. Skibidi skibidi şimdi skibidici. Bayık mayık skibidi kancı. Hmm. Yavaş hayvan. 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 Evet, bugünlük.